Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. yirmi yirmi altı Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, hafta boyunca Merkür ve Mars e, Boğa burcunda ilerliyor olacak ve Oğlak burcundaki Plüton'la olumlu temasları var. E, dolayısıyla bu hafta özellikle sosyal yaşamda daha fazla fırsatla karşılaşabilirsiniz. Özellikle ilişkiler alanında bazı e, haberler almanız, bunlarla ilgili girişimde bulunmanız mümkün. Sosyal gruplar içerisinde, arkadaş çevreniz içerisinde de kendinizi daha fazla ön plana çıkarabilirsiniz. Özellikle pazartesi günü Ay Boğa burcunda ilerlerken böyle bir sosyal faaliyet içerisinde yer almanız mümkün. Ayın yirmi birinde Ay İkizler burcuna geçmiş olacak. yirmi birin ve yirmi üçü arası Ay İkizler burcunda ilerlerken biraz daha yalnız kalma ihtiyacı artabilir. Daha sakin geçirebilirsiniz bu iki günü. Ayın yirmi üçünden sonra Ay burcunuza geçecek, Yengeç burcuna geçecek. Ay Yengeç burcundayken özellikle hafta sonuna kadar olan zaman içerisinde sizin için de biraz daha hem duygusal enerjinizin yükseldiği görülüyor. Yaratıcılığınız biraz daha ön plana çıkabilir. Kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Ayın yirmi beşinde öğleden sonraki saatlerde Ay Aslan burcuna geçmiş olacak. Bu hafta sonu özellikle e, parayla ilgili konulara odaklanmanız mümkün. E, bazı alışverişler yapabilirsiniz. İhtiyaçlarınız için olabilir, kişisel zevkleriniz veya eğlence için olabilir ya da çocuklarınız için olabilir. Bazı alışverişler yapabilirsiniz bu hafta sonu sevgili yengeçler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.